Merhabalar dostlar, 27 Mart 2024 10'u 3 geçe kamu aydınlatma platformuna Kuzeyboru AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Haber geldikten sonra yalnız şöyle söyleyeyim, hisse tavana kilitledi. Bakın arkadaşlar, yani haber aslında çok ciddi bir miktarsal olarak çok ciddi bir haber değil. Çünkü daha iyi bundan haberleri de olur arkadaşlar ama hisseyi yukarı tavana kilitleyen haber bu haber olarak karşımıza çıktı. Şimdi ciro ve karla olumlu etki olacak diye zaten bu da yazmış. İş ilişkisinin başlamasının öngörülü tarih 26 Mart 2024, yani dün arkadaşlar. Şimdi diyor ki şirketimiz 26 Mart 2024 tarihinde toplam 73.383.849 TL KDV dahil tutarında satış sözleşmesi imzalamıştır. Sözleşmeler yurt dışına yerleşik firmalarıyla yapılmış olup başta devlet su işleri, organize sanayi bölgeleri, İzmir ve Kayseri Su Kanalizasyon İdaresi olmak üzere HDPE arkadaşlar 100 ve korige boru alım işine kapsamaktadır. Yapılan sözleşmenin 2024 yılı satış hedefindeki etkisi %1.60 olarak karşımıza çıkmış diyor. Kamuoyu yatırımcılarımızın bilgisine sunuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi miktar olarak çok iyi bir rakam değil ama neticede arkadaşlar hisseyi tavana kitlemeyi becerdi mi? Becerdi. Bizim için <laughs> yeterli olan bu. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.